Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'nun düğününden yepyeni bir görüntü getirdim. Akrabaları ve arkadaşlarıyla muhteşem görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu düğünden en güzel ve en mutlu görüntülerini paylaşmaya devam ediyorlar. Ben de bu görüntüleri anında sizler için bir video haline getirip sizler için sunuyorum. Eğer bu muhteşem görüntülerinin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Alt kısımda yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu çiftinden muhteşem kareler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.